Özellikle kameraman arkadaşlar, sizler kurgularınızı hazırladıysanız hazır. Evet, e, arkadaşlar bugün Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yönetim Kurulu olağan toplantısını yaptı ve gündemindeki konuları görüştü. Biliyorsunuz e, terör olayları can yakmaya devam ediyor. Yani Türkiye'de yaşanan son olaylar çerçevesinde Cumhuriyet Halk Partisi P K K terör örgütüne kayıtsız şartsız silah bırakma çağrısını dün Grup Başkan Vekilimiz aracılığıyla da yaptı. Türkiye'de şu bir gerçek, herkes huzur istiyor. Türkiye'de herkes artık kan akmasını istiyor. Türkiye'de bütün bu huzurun yanında istikrarlı, dış ortamdan da kaynaklanabilecek olan olumsuz ekonomik etkiler karşısında Türkiye ekonomisinin istikrarlı, tüm sosyal katmanları kapsayacak bir büyüme hedefine ulaşmasını istiyor. Her şeyden öte Türkiye birinci sınıf bir demokrasi istiyor. Hukuk devletinin tekrar geçerli olmasını istiyor ve bu yönde de çabalarımızı bizler yedi Haziran sonrasında sandıktan çıkan sonuçların, yani milli iradenin bize gösterdiği yolda sergilemeye özen gösteriyoruz. Bu süreç içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ana ilkesi önce bizler, önce C H P'nin çıkarları değil, önce ülkemizin, önce Türkiye'nin çıkarları noktasında şekillendi. Ve bu çerçevedeki e, siyaset arayışımıza tüm çevreden olumsuz tepkiler e, geliştirilme gayretlerine rağmen e, ısrarla devam ettik. Yapıcı olmaya çalıştık. Ülkenin hükümetsiz kalmamasına dönük tavrımızı da sergiledik. Biliyorsunuz hükümeti kurmakla görevlendirilen Sayın Ahmet Davutoğlu'nun Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde ziyaretinden sonra Adalet ve Kalkınma Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi arasında e, bir ön görüşme süreci başladı. O ilk toplantıda bu görüşmelerin yapılabilmesi için niyet açıklaması olmuştu. Ve e, o görüşmelerde de Cumhuriyet Halk Partisi heyetini yine e, başkan olarak ben temsil ettim. Heyette Sayın e, Genel Başkan Yardımcılarımızdan Faik Öztrak, Selin Sayek Böke, İstanbul Milletvekilimiz, daha önceki Grup Başkan Vekilimiz Sayın Akif Hamza Çebi, e, ilgili alanlarda da, konularıyla ilgili alanlarda da yine Sayın Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan ve yine Genel Başkan Yardımcılarımızdan Sayın Murat Özçelik yer almıştı.
O görüşmeler sizler de izlediniz. Çok büyük bir mesai harcadınız. Zor koşullarda e, süreci izlemeye çalıştınız. E, Pazartesi günü akşam geç saatlerde sonuçlandı son görüşmeyle. Bu çerçeve içerisinde bazı e, açıklamaları da yapmak istiyorum. Çünkü o masada bir samimiyet sergilenmiştir. Ben burada huzurlarınızda tüm açıklığımla Adalet ve Kalkınma Partisi heyetini başkan olarak temsil eden Sayın Ömer Çelik'e ve heyete katılan diğer e, Adalet ve Kalkınma Partisi tarafındaki arkadaşlara da e, teşekkür etmek istiyorum. E, fakat doğaldır o, o masadaki görüşmelerin e, bütün ayrıntıları, geneli e, konusunda bir merak uyandığı çok doğaldır. Ve bu merak e, bizler tarafından e, ancak genel çerçeve içerisinde giderilmeye çalışılmıştır. Ama basında da görüyoruz, e, bizlerden bir açıklama olmamasına rağmen değişik yayın organlarımızda e, herhalde kendi tasarladıklarına uygun e, bir takım yorumlar yer almaktadır ki bunlardan iki tanesi bugün için açıkça yalanlama ihtiyacı duyduğumuz e, haberlerdir. İki tane ayrı gazetemizde bunlar çıkmıştır. E, iki başlık olarak çıkmıştır. E, çok açıklıkla söylüyorum. Tamamen gerçek dışı haberlerdir. O manşetten verilen haberler. E, onun dışında anayasa, temel hak ve özgürlükler, e, kişi hak ve özgürlükleri, e, yine ekonomik konular tüm alt boyutlarıyla beraber ki buna sosyal destek ağları dediğimiz kısımlar da dahil, ee, yine toplumsal uzlaşı gerektiren sorunlar ki Türkiye'yi yakıcı olarak kuşatan sorunlar bunlar. Kürt sorunu gibi, e, dini inanç gruplarının, çeşitli mezhepsel grupların e, Türkiye'deki talepleri gibi, e, iç ve dış güvenlik gibi, dış politika gibi, milli eğitim gibi, e, bütün bu alt başlıklar hatırlayabildiklerimi söylüyorum. E, detaylı şekilde masada görüşülmüştür. Samimiydi, açıktı. Her iki tarafında çok iyi hazırlandığı görüşmelerdi. E, şu haberleri de tekzip etmek istiyorum. Tekzip etmek bizden <laughs> kaynaklı değil ama yazılı yayın organlarında yer alan boyutuyla söylüyorum. Ee, Adalet ve Kalkınma Partisi işte hazırlıksızdı, bizi dinledi, şöyle yaptı, böyle yaptı. Bunlar tamamen asılsızdır. Tam tersine e, oradan temsilci olarak gelen arkadaşlarımız da son derece hazırlıklıydı. E, kendi uygulamalarını, e, şu andaki genel tabloyu, bu her konu başlığında onlar da masaya getirdiler. E, bizler Seçim bildirgemizde yer alan yedi Haziran öncesinde söylediklerimiz, bütün bunları objektif olarak masaya getirdik. Son toplantının çıkışında yaptığım açıklamada bir husus ifade etmiştim. Tabii ki farklı olduğumuz noktalar var. Çok doğal. İki ayrı siyasi parti ki konumlarını da biraz da açacak olursak, bir tanesi on üç yıldır tek başına Türkiye'yi yönetme yetkisiyle donatılmış bir parti. Bir tanesi de on üç yıldır parlamento ağırlıklı olarak e, mevcut partinin, iktidar partisinin uygulamalarına karşı ana muhalefet partisi olarak görev yapmış bir parti. E, tabii ki farklılıklar olacaktır ama uzlaşılan önemli noktalar da vardır. E, üzerinde çalışılırsa ortak bir noktaya varılacak olan alanlar da vardır. Bunları ben ifade ettim. E, bizler orada e, karar verici yetkili konumda değiliz. Bizler belli yetkilerle donatılmış idik Cumhuriyet Halk Partisi tarafından ama e, diğer tarafta e, anladığım kadarıyla daha yetkili organ kararı ve e, tabii ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Sayın Genel Başkanı e, Ahmet Davutoğlu'nun e, kararı, o organların kararına dayanarak henüz bir berraklık ifade etmediği için bir kesinlik arz etmiyordu tutumları. Şimdi o akşam söylediğim son cümle ise şu idi. Bizler bizlere verilen sorumluluk noktasında görevlerimizi tamamlamış bulunuyoruz. Bunlarla ilgili değerlendirmeleri bizler zaten C H P kanadı olarak Sayın Genel Başkanımıza günlük olarak e, toplantı sonrasında iletiyorduk ve bir sonraki toplantı içinde e, hangi konular görüşülecekse o konularla ilgili de geniş bir istişarede bulunarak o toplantıya gidiyorduk. E, onun için o verdiğimiz günlük toplantılar sonrasındaki bilgileri toplayarak bir rapor haline getirdik. E, Sayın Genel Başkanımıza sunulma aşamasında. E, doğal olarak hükümeti kurma görevi Sayın Ahmet Davutoğlu'nda. E, Sayın Ahmet Davutoğlu'nun demin de vurguladığım gibi e, kendi yetkili mekanizmaları içerisinden alacağı bir yetkiyle e, ya da e, olumlu olumsuz bir e, sonuç e, noktasında buluşarak Cumhuriyet Halk Partisi ile herhalde Sayın Genel Başkan'la bir görüşme arayacağını ifade etmiştik. Olay bundan ibarettir. Bunun dışındaki zenginleştirmeler, bunun dışındaki eksiltmeler, bunun dışında e, bizim pencereden böyle olmasını istiyoruz gibi e, telakki edilebilecek, yorumlanabilecek manşetler, başlıklar tamamen bu sürecin ruhunun dışındadır.